Bu ne lan?
Bonzai'nin tripleri yine bu ses baba delirtiyor beni.
Enes, itim.
Beklerken
Aa Enes'im çıkmış. Mikro gel lan buraya, kaçma, nereye kaçıyorsun amına kodumu topu.
Hadi. Son bir tane.
Şimdi bak smoke'tan nasıl çıkılır? Ananı sikeyim. Sakin ol lan baba.
Korktum amına.
Videoyu editlerken aklıma bir fikir geldi. Her amına koyayım dedim de bu video ortaya çıkacak. Oğlum duş sesi geliyor amına koyayım. Oğlum. Şöyle yapacaksınız ya amına koyayım. Kardeş ya. Say 5 tane Sansar Salvo şarkısı amına.
Yani.
Bardak sikiyoruz bu çocuğu gelmiş burada oral seks.
3 öldü.
Oh siktir lan, bu oyun bozuk.
Buradan play dediğinde oynayabiliyor musun oyunu? Bir denesene.
Seni de açabiliyorum.
Çünkü arkada
Öldü bak. Bu iki.
Orospu'yu arkadaşları terk etmiş.
Bozuk lan bu oyun.
Bir daha var, bir daha.
Köşede var, köşede böyle.
Long öldü biri.
Tamam lan.
Diğeri B
herhalde.
Ses yok. Duymuyor musun?
Bak gelsene. Arka gel artık.
Şey kanka Türk bak iyi izle iyi izle. Türkler depremden abi.
Abi
Ben burada oynanacak silah biliyorum. Pato.
Dur dur oğlum. Aha. Gel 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 gel. Amına koyacağız onları, abone var ya sikeceğiz onları. Dayva dayva yık, dayva yık.
Geliyor, geliyor,
Abi yıktım dur bomba.
Arka.
Hadi orada.
Vurdum onu, vurdum vurdum. Amına koyayım duvar üstüme çöktü.
Dünyam dönüyor tersine, tersine, tersine. Yetiş hadi.
Açıyor amına.
O olmuş da kanka şey yapsana sen diğer attığımı.
Engin abi açar oğlum 30 yaşında adam ama.
Benim faydam
Ay amına koyayım.
Engin
Hadi kanka çıkmadı bekle.
bak
Adam kafama vurdu.
Bakarım anneme, anne, hoş gel.
My back getting fast,
Bakarım anneme, anne.
Şakalandın dostum.
Windows B çatım var mı? Anders.
Flash, pop flash.
Buna koyayım. Takım arkadaşlarım beni kör ediyor.
It's Pato. No rush, no rush, Pato.
<laughs> Ne güzel pat.
No rush Pato. Where is the enemies, bro? Say. Shut the fuck up, you're lying, bitch. Ele al bıç.
Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
What the brother? What the fuck? Where did you go?
Bro, you didn't shoot. <laughs> You didn't.
Shut the fuck up! I
Sit the fuck down.